Amasya merhaba sevgili silahseverler, yaklaşalım. Bunlar hemen hemen benzerlik olarak, kasa benzerliği olarak, tip benzerliği olarak birebir neredeyse aynı sayılabilecek tüfekler. Şöyle tüfeğimiz Huğlu'nun Ventus ve Kral'ın Kara Kara modeli. Şurada bunun ikisini yan yana alabiliriz. Tamam. Tam diğer taraflarını zaten çekmiştik az önce. Evet, Huğlu'dan bahsedeyim. Huğlu'nun süper pozesi bu 71 santimlik bir namluya sahip. Yine yumuşak bir dipçik peti, ahşap el kundağı ve cevizden yapılmış dipçik ve el kundağı. Yine yarı parlak bir namlu boyasıyla kaplı. Gövdesi çelik ve stainless steel, çeliğin kendi renginde bırakılmış. Tetik tertibatı beyaz. Alt kısmında Huğlu'nun amblemi var. Yine tetik korkuluğu da çelik olarak üretilmiş. Namlusu 4140 delme çelik. Gövdeler 4140 delme çelikten oyulmuş bir namluya sahip. 1, 2, 3, 4, 5 adet çoku mevcut. Ejektör ve selektör olayı var. Bunda emniyet mandalına yaklaşalım şöyle. Şurada emniyet mandalının üstünden sağa sola. Bunda da yaklaşalım, şöyle de alalım. Bunda da direkt emniyetin kendisini sağa sola iterek yapılıyor. Evet, tamam, geçebiliriz. Üzerinde lazerle işlenmiş bir melek kanadı gibi bir şey var. Namlusunun içi beyaz sert kromla kaplı. Özellikleri birebir hemen hemen aynı. Sadece bunda 8 milimetrelik ya da 1 santimlik bir kırmızı floresan tipi yeşil arpacık varken bunda da yaklaşalım şuraya alalım. Bunda da kırmızı 5 milimlik bir floresan tipi arpacık mevcut. Hemen hemen özellikleri benzer. Yine bunda da dipçik ve el kundağı Türk tipi ceviz. Arkada hava kanalı bir dipçik peti var. Bunda düz pet var. Bunda emniyet mandalı direkt üstten sağa sola. Onda da emniyet mandalının üzerinde küçük bir düğmeden sağa sola. Kasaları hemen hemen şimdi biraz yakından göstereceğim. Benzer özelliklerde. Sadece namlunun arka kısmını onu şimdi göstereceğim şuradan kırınca. Şuraya bir yaklaş. Fark şu. Bunda namluya entegre olan kapama parçası, bunda da gövdenin üzerinde yapılmış. Tek fark bu. Bir de şu üzerindeki işlemeler. Kralınki 66 santim uzunluğunda, şimdi ölçerek de göstereceğim. Kraldakinin farkı şu: şerit 1 santimlik bir şerit var üzerinde. Evet, 1 santimlik bir şeride sahip. Yine 1, 2, 3, 4, 5 şokları mevcut. 66 santim namlu. 110 milimetrede, 110 santimde toplam uzunluğu mevcut. İkisi de tek tetik. Tetik ağırlıklarına hemen bir bakacağım. Evet. 2 kilo.
1 kilo 900 gram. Tetik ağırlıkları da benzer. Yine kralda da tetik tertibatını, gövdeyi normal siyah, yarı parlak bir eloksal boyayla kaplamışlar, kromlu boyayla. Namlu içi sert beyaz kromla kaplı. Namlar 4140 delme çelik. Gövde yine 4140 delme çelik. Gövdenin girintileri, çıkıntıları hemen hemen benzer. Çok bir fark yok. Yaklaşalım şuraya. Şuradan bakıldığında görülecektir. Şura benzer. Şu yan çıkıntıları benzer. Çok küçük farkları var. Bir de şimdi hemen ağırlık olarak ölçelim. Videomuzu bitirelim. Her ikisi de 5 santimlik mobil şoklara sahip. Kralın kara kara modeli 2 kilo 880 gram. Huğlu'nunki 71 santim. 3 kilo 101 gram. O 71 santimi düştüğümüz zaman da bu tüfek hemen hemen ikisi de 2 kilo 900 gramlık bir tüfek olarak karşımıza çıkıyor. Bu tüfeklerle ilgili yorum yaparak bize ulaşabilirsiniz. Amasya'dan saygılar, sevgiler.